Herkese merhaba arkadaşlar, ben Master Gamer arkadaşlar. Intro çekiliş yapacağım arkadaşlar. İsteyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Intro çekilişinde arkadaşlar. Toplam bir kişi intro yapacağım. Intro güzel olacaktır inşallah. Müziğini siz ayarlamayacaksınız. Ben kafama göre yapacağım gerçekten. Umarım güzel olur. Yani introyu iki kişi yaptım şu an. İki kişi intro yaptım. Bir Alba'ya onu ücretsiz olarak, bir de Tilibertus'a yaptım. Güzel, ikisi de güzel oldu. Kanalımdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten intro çekiliş yapıyorum. Lütfen herkes katılsın. Çıkınca da çok mutlu olursun bakın. Intro çekilişi var arkadaşlar. Tamam mı? İsteyen gelsin. Hadi ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu çekilişten sonra daha güzel intro çekiliş yapabilirim. Tamam, o zaman ben gideyim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bay bay.